Hazreti Hacer örneğini unutmayın çocuklar. Çölde en olmayacak şeyi arıyor, suyu. Çünkü oğlu susuzluktan ölüyor. En iyi motivasyon kitapları peygamberlerin hayatlarıdır. Bunu unutmayın. Özellikle peygamberimizin hayatı. Bir çözebilirseniz, işte Hazreti Hacer oradan oraya koşuyor, su arıyor. Çölde su olmaz. Ama buldu. Yani o çabaya ihsan etti, ikram etti Allah, öyle derler. Bakın, imkansızlıklardan imkan çıkartma sanatı. Başarılı insanların bir duruşu da budur. İmkansıza teslim olmak yerine başka imkan var mı diye sorgulamak. Kendinizden umut kesmedikçe sevgili gençler, sizden kimlerin umut kestiği önemli değil. Siz kendinizden umut kesmezseniz başarılı olursunuz.